Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tanem'le birlikte bebek savaşları oynayacağız. Tanem neymiş?
Bebek savaşları.
Evet, kendisi de bebek ya. Arkadaşlar bol bol like'ları basalım ve şurada abone olma tuşu var. Biz ilk önce bebekten başlayacağız. Yani daha yeni doğmuş bebekten. Şurada da abone ol tuşu var arkadaşlar. Şura mıydı, şura mıydı? İşte videoyu şöyle yapın, şöyle basıyorsunuz ortaya. Sonra şu, şu altta bir şey tuş var. Oraya basıyorsunuz. Çok iyi oluyor. Bu tuş var işte, ona basıyorsun. Bir de şuradaki abone ol yazısı var. Oraya basıyorsunuz. Bir de şurada e, televizyonu, telefon, telefon mu televizyon mu düz tutuyorsunuz böyle. O kenarda da videoyu küçültünce zaten altta e, çana tıkla diyor. O çana tıklıyorsunuz ve videoya başlıyoruz. Gel tanem. İyilik bebekler. Arkadaşlar bol bol like atın ve bunu yenmem lazım. Olamaz arkadaşlar arkadaşlar. Tanemin kılı burada. Bir ben bu kılı temizleyeyim geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geldik. Düzelttim. Öyle bir saç yapışmış ki şu gözüm şurası. Hadi başlayalım. Bebek bitti. Şimdi büyük bebek. Böyle. Sen bir ayısın.
Sen, sen sen yemin musun ayısın ayısın.
Arkadaşlar iyice abone olup like atın. Muz muz muz.
Sen eşek ani eşek ani eşek. Ay.
Tanem hadi vur. Arkadaşlar şimdi de büyük bebek savaşlarına geçtik. Bir dakika, büyük bebeği yapmıştık doğru. Küçük çocuklara geçtik. Yani beş altı yaşındakilere. Hadi. Hadi. Başla. Ama sen çocuğuz. Hadi. Düzgün savaş, şöyle değil. Hani sen beş yaşındasın ya. Nasıl savaşıyorsun böyle güçlüce savaş? Senin senin modundayım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar her abone ve like bana destek. Her yorum da ona destek. Yorum atmayın ne olur. Like ve abone olun. Arkadaşlar. Rekorum elli ve yüz abone olmak. elli abone oldum. Birinci rekor bitti. İkinci rekorda yüz abone olmak. Ananı. Ayağını kopartacağım. Ayağı burada. Ayağını güçsüz hale getireceğim. Bağırma. Olamaz.
O olamaz.
Arkadaşlar bizim güvenlik önlemimiz var da. Bu ama tane hayır. Bu. Ah.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar her abone ve like bana destek.
Arkadaşlar buyurun. Arkadaş.
Bitti dur. Şimdi de büyük çocukları, yani benim yaşımdakilere, dokuz on yaşlarındakilere geçtik hadi. Yerine geç.
Madu.
Arkadaşlar bol bol abone ve like atın.
Ya arkadaşlar bakın benim çorabım gene bozuldu ama durun.
Tanem düzelt düzelt. Hadi düzelt. Arkadaşlar videoyu durdurmuyoruz. Bu çorabı düzelt.
Nedu.
Düzelt hadi.
Benim çorabım daha çok aşağıya iniyor.
Arkadaşlar biz güvenlik önlemlerimizi aldık. Azıcık arkadaşlar kafamız yüzümüyor ama yapacak bir şey. Tane büyük büyük çocuk olur böyle.
Ah.
Kalk.
Aa!
Acıdı mı?
Ya niye acıtıyorsun ya?
Ne yaptım bilmedim. Ay! Allah!
Ay, ay,
Ay! Allah!
ay, ay.
Acıyor. Allah acıyor. Lan.
Acımadı. Acımaz.
Arkadaşlar.
Acımaz. Acıdı mı şimdi?
Tamam tamam seni süreceğim. Tamam seni süreceğim. Tamam on yaş da bitti, tamam mı? Tamam sakin ol, tamam mı? Şimdi kaç yaştayız? on dört on beş yaşa geçtik değil mi? Aha, on dört on beş yaşa geçtik değil mi? Hadi bakalım.
İyi mi arkadaşlar?
Hadi. Arkadaşlar kamerayı azıcık yukarı koyacağım. Arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar ne yapacağız bu kameraya? Biraz şuraya geç. Başla. on dört on beş yaşında hazır arasındayız. Hemen düştü. Bak lan. Azıcık bir şey yap lan. Aa, arkadaşlar yardım.
Yardım değil.
Abone ve like atın. Olamaz. Ay ya.
Elle. Elle. Anne savaşlar.
Aa!
Ah!
Ne oldu lan?
Ah!
İyi misin? İyi misin?
İyi değilim.
Çok mu acıyor? Arkadaşlar durun bekleyin. Arkadaşlar tanemin bacağı ve kolu acıdığı için bir videonun da sonuna geldik. Bay bay. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha doğrusu tanem için de yorum atın. Geçmiş olsun deyin arkadaşlar. Sizin geçmiş olsunlarınız tanemi iyileştirir.